Hatta devletin görevi bizim yaptığımız yapıyor.
Bugün spor yapacağız. Neler yapacağız? Buraları şimdi göbeğimiz çoksa onu azaltacağız.
Üçüncü bana Evet.
Şimdi ısınıyoruz.
Sana da günaydın. Kaynanan seviyormuş. Yani sevecek.
Şimdi daha çok.
Geç. Tabii ki sevecek benim oğlum.
Şimdi başımızı böyle döndürüyoruz.
İbrahim, kim ki bu saatte?
Alacaklı gibi çalıyor kapıyı.
Şimdi de kolları.
Ah, kimsin sen?
Öbür kolu.
Ay, kadına şiddet!
Bu tipler polis falan da var.
Şimdi de biraz bacaklarımızı.
Size günaydın.
Eğer bu pilates videolarını beğendiyseniz abone olup yorum atmayı unutmayın. Bay bay.